İnsanın hem ruhu hem de bedeni temiz olmalıdır. Ruh ve beden temizliği yenilen, içilen şeylerle yakından ilgilidir. Allah Teala bize rızık olarak verdiği güzel ve temiz nimetleri yememizi ister. Bize güzel ve temiz şeyleri helal kıldığını söyler. Peygamber Efendimiz de Allahu Teala'nın temiz olduğunu, sadece temiz olanları kabul ettiğini, yediği haram, içtiği haram, gıdası haram olan birinin duasını kabul etmeyeceğini belirtir. İnsanı cehenneme en fazla götüren şeyin ağzı ile cinsel organı olduğunu söyler. İşte bunun için insan yediğine, içtiğine son derece dikkat etmelidir. İnsan yaşamak için yemek zorundadır. Allah'a, kendine ve diğer insanlara karşı görevini yerine getirebilmesi, karnını doyurmasıyla mümkündür. Yemeli, içmeli ama israf etmemelidir. Çünkü Allah israf edenleri sevmez. Yeterinden fazla yemek insanı uyuşukluğa, uykuya ve görevini ihmale sevk edeceği için sakıncalıdır. Midenin çok kötü bir kap olduğunu belirten Peygamber Efendimizin bu konudaki buyruklarını dinleyelim. İnsanı ayakta tutacak birkaç lokma yeterlidir. Daha fazla yemek isteniyorsa midenin üçte birini yemeğe, üçte birini içeceğe, üçte birini de nefese ayırmalıdır.